Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine End'de bir maceraya çıkıyoruz. Sadece bu sefer çok daha garip bir şekilde arkadaşlar. Bu sefer End'de su var. Gerçek End değil arkadaşlar. Oyun ayarlarından türü tek biyoma ayarladım. Öyle oynuyorum. O şeyler suyun altına giremez artık, değil mi? Suyun altına giremez. Aa, suyun altına girdi bu şeyler. Aa, arkadaşlar, bonus sandık. Bonus sandığı açık bırakmıştım. Neyse ki açık bırakmışım arkadaşlar bonus sandığı. Bence güzel arkadaşlar. Birazcık taş toplayacağım. Sadece. Tek sorunum taş toplamak. Taş toplamam gerek. Onu da şöyle hallederiz. Arkadaşlar End'de toprak olduğunu inanabiliyor musunuz ya? Ana taş.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Asla durmuyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Vay. Allah. Arkadaşlar ben hemencecik bir şeyler alacağım arkadaşlar. Yayında alacağım. Şöyle. Effect give Almege. Health boost değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, True. Evet, canım çok arttırıldı. Yenilenme İngilizcesi neydi ya? Yenilenme.
Ben Hero of the Village. Bütün rakamları arkadaşlar deniyorum. Instant Health ne demekmiş? Instant Health. Tamam. Evet, artık yenilenmem var. Bir dakika arkadaşlar, bir de son bir efekt alacağım. Arnege Night Vision Infant, hayır hayır. 1 2 3 4 5 6 1 2. True. Doink doink. Teşekkürler, teşekkürler. Çok sağ olun. Sağlık arttırma. Teşekkürler. Nereye gidiyorum ben ya? Ana sandık.
Koruma 3, kırılmazlık 3. Korunma 5, kırılmazlık 5. Bu daha iyi. Bu ne? Soğuk su adaptasyonu, tamam. Su adaptasyonu da güzel. Tamam. Bunda eğer var. Bu neymiş? Koruma 5, kırılmazlık 5. Tamam. Bir dakika, şunu giyelim. Bu neymiş? Bağlama laneti, kırılmazlık. Kırılmazlık, koruma 5. 3 zırh. Kaybolma laneti. Keskinlik, süpürücü kenar. Of. Çok iyi. Şimdi şuraya çıkalım. Ne oluyor arkadaşlar? Ne kadar kalabalıkmış burası ya. Burası bayağı kalabalıkmış. Ana dur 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 dur. Sandık. Ne bu ne? Uzun menzilli hasar koruması onarım. Bu ne? Bir dakika ya. Bu ne? Onarım ateş koruması. Alalım şunları. Şu ender sandığını alacağım. Ya ben sadece şu sandığı almak istiyorum. Neyse, o sandığı alamayacağım. Son yemeğimi de yedim. Acaba en yukarıda sandık var mı? Ne bağırıyorsun ya? Aa, endermenler de varmış. Hayret. Buranın gemisi yok mu ya?
What's up? Dedi az önce bize Enderman'ler. What's up? Hello. Aa. Elytra bulamadık arkadaşlar. Elytra yok. Hadi. Evet. Yes be. Wow. What's up? Enderman'ı de vurmuş arkadaşlar. Çok değişik. Arkadaşlar ya niye Elytra çıkmadı? Keşke Elytra çıksaydı ya. Aa, elime bir anda Elytra geldi. Neyse takayım bari. Du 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 du. Olmadı ya. Bir şey değil. Aklımda çok güzel bir şey vardı. Yanlışlıkla bir Enderman'e bakmış olabilirim. Bir Ender Pearl alacağım en azından. Hadi ama. Yes be.
Kaç ediyor? 9. En çubuğu. Du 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 raba raba. Du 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 olmadı. Hey, what's up? Dup lup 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 lup. Oh. Give anne. Milk bucket.
Dup dup dup. Dup dup. Bu Enderman'lar akılsız bayağı ya arkadaşlar. Suya giriyorlar, bakar mısınız? Ya yanımda olabilmek için suya giriyorlar arkadaşlar. Bir gitti. Ya suya girmesene arkadaş. Heh. Allah Allah. Suya girmesene arkadaş. Allah. Bunda ne var arkadaşlar? Verimlilik var. Ne kadar hızlı kırdığını gördünüz mü ya? Hayatımda gördüğüm en verimli kazma. Pardon, kürek. O kadar hızlı kazıyor ki. Arkadaşlar şimdi hayatınızda gördüğünüz en iyi ama en iyi. Nerede bu? En iyi fall damage'i yapacağım. Hem de tam 4 kalple. <coughs> Pardon. Watching up down one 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 bomb yeah. Ama bu olmadı. Evet, güzel bir tane yapacağız arkadaşlar. Yaratıcılıkta çok yüksekten yapacağız. Arkadaşlar bulutlara yetiştik. Aa, bulutlar kıpırdıyor arkadaşlar. İlk defa bulutların kıpırdadığını görüyorum. Evet.
Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.